Merhabalar sevgili boğalar, yükselen boğalar ve ay burcu boğa olan arkadaşlarımızın 6-12 Şubat haftasını değerlendiriyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız bize nasıl bir rehberlik sunacak siz sevgili boğalar adına diyoruz. Haydi bakalım. Maddi olarak bakın ya da hani konum durum olarak kendimizi böyle bir sarsıntıya uğramış gibi hissettiğimiz zaman diliminin artık geri planda kaldığı, sağlıkla alakalı da olabilir bu durum. Aynı zamanda maddi bir takım korkular, kaygılar, endişeler yaşamamıza sebebiyet veren beklemediğimiz harcamalar, beklemediğimiz konularla karşı karşıya kalmış olabiliriz arkadaşlar. Ve fakat burada diyor ki artık sevgili boğa, senin duyuların çok gelişti, keskinleşti. Enerjin son derece duyarlı hale geldi. Her şeyi belki sezinlemeye başladın. Sezgisel yeteneklerin ayyuka çıkmaya başladı. İşleri artık nasıl ve ne şekilde kiminle haline yoluna koyabileceğini tam manasıyla ölçüp tartıp bitip yola koyulabileceğim bir zaman dilimi gibi görünüyor arkadaşlar. Sıkıntılı bir dönemin sonunda sürprizli bir takım gelişmelerle yine karşı karşıya kalabilme ihtimalimiz var. Şimdi etrafınızdaki insanlardan gördüğünüz zarar tespiti yapabilirsiniz ve bunu kanıtlayabilirsiniz. İşin açıkçası sizi kötü hissettiren her ne varsa bunların geçmişte kalmasıyla alakalı bir durum var. Biz burada evet bir fırtına, belki de bir olumsuzluk, bir sıkıntı bizim bazı şeylerle realitede gerçekten yüzleşip artık iradeyi, yönetimi belki de maddi ve manevi olarak olabilme ihtimali var. Ele alıyorum. Artık ben idame ettiriyorum. Rotayı ben çiziyorum. Planı programı artık ben yapıyorum dediğiniz bir durum söz konusu. Çünkü sizden gayrı yapılan plan, program ve projelerde siz belki de çok hani kendinizi oraya ait hissetmeye olabilirsiniz. Oralık olmayabilirsiniz. Burada bir sıkıntılar yaşıyordunuz. Bu yaşamış olduğunuz sıkıntılara çözüm bulacağınız bir hafta gibi görünüyor. Aynı zamanda duygusal gelgitleriniz olduğu konular varsa eğer, hani çok ciddi konular üzerine derin derin düşündüğünüz ve bir çözüm bulduğunuz, işleri yoluna koymak adına bulduğunuz bu çözümün hayatınıza, sosyal ortamınıza, kesenize çok ciddi faydalarının olabileceğini söyleyebiliriz.
Eğer borçlar, harçlar, işte maddi birikimlerle alakalı, yatırımlarla alakalı bir takım düşündürücü konularımız varsa eğer, ödemeler, krediler olabilir, borçlar olabilir, kar zarar ilişkilerinin denklenmesi olabilir. Bunlarla alakalı arkadaşlar, bu bizim olabilir, bizim hayatımızı ilgilendiren konulardaki kişilerin meseleleri olabilir. Dolayısıyla da burayla alakalı kesin ve net çözümler bulunabilme ile alakalı bir gündemimiz var. Karmaşık olan her türlü sorunu, problemi aniden bile olsa çözme ve bu konu hakkı her neyse bu konu hakkındaki gerçeği gün yüzüne çıkarma. Mesela gizemli bir konuyu gün yüzüne çıkartmak ile alakalı bir gündemimiz söz konusu olabilir. Toplumumuzdaki, cemiyetimizdeki yerimiz ve yurdumuzun tartışılmazlığını ortaya koyacağımız bir zaman dilimi olabilir yine. Birilerini eğer ki fikirlerimiz konusunda, izlenecek yollar konusunda ikna edemediğimizi düşündüğümüz noktalar varsa ikna edici potansiyelimizin had safhada olacağı, durum kurtarıcı olacak boğa burada. Bakın, bir şeyi işte maddi veya manevi bir kayıp, ani gelişen bir olayı öyle güzel yönetecek ki orada. O yönetim sayesinde doğru yönetmekle birlikte zarardan dönüleceği bir hafta. Yani tam zarardan dönülüp alınacak bir aksiyonla bir şeylerin önüne geçilebileceği bir durum söz konusu olabilir. Şöyle bir şey var. Eğer hani eğitim, iş ve özel hayatla alakalı konularda problemler yaşanıyorsa, bu mal paylaşımı, hak ediş paylaşımı gibi durumlar da söz konusu olabilir. Buralarda da sevindirici haberler alabilme ihtimali söz konusu. Şimdi biraz kafalar karışık olabilirdi. Anlatabildim mi? Yani şimdi işler sizin için biraz böyle kafa karıştırıcı görünmüş olabilir ilk etapta. Başkalarının ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamakta zorlanmış olabiliriz işin açıkçası. Ama bir takım belirsizlikler söz konusuymuş. Gidişatla alakalı bakın, maddi ya da manevi bir takım belirsizlikler. Burada kendinizi tek başına bir aksiyon almak zorunda hissediyor olabilirsiniz. Ama en doğru aksiyon zaten belirsizlik içerisinde bir şeyleri Ne zaman hazırsam o zaman üstesinden geleceğim. Yani oradaki o zamanlamayı kendinize göre ayarlayacağınız bir dönem var önümüzde. Öyle bir gündem. Sezgiler bir kere çok had safhada olabilir. Sorunların ve sıkıntıların nereden geldiğini bilmeseniz bile içgüdüleriniz, izlemleriniz, gözlemleriniz size neye güvenip, kime güvenip, kime güvenmeyeceğiniz konusunda rehber olacak gibi görünüyor. Ama her şeyin göründüğü gibi olmadığıyla alakalı ve işin görünen yüzünü ciddi manada aniden belki önünüze düşüp görecek bir durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Güven konusunda çok da böyle hani çok da herkese güveneceğiniz bir hafta diyemem. Güvenmemenizde zaten fayda var diyebilirim işin açıkçası. Kendi aklımla, kendi irademle ilerlemeyi seçiyorum deyip belki de saklı tutacağız bu kalkışacağımız, alacağımız kararları, kalkışacağımız meseleleri saklı tutacağımız durumlar da olabilir. Bir tartışma yaşarız. Belki daha önce söylüyorduk herkese, artık iç dünyamızda tutmak isteyeceğiz onu biz. Çünkü belki de farklı farklı yönlendiriliyoruz. Belki de bu zamana kadar izlediğimiz yolun doğru olmadığını, başka bir yol izlememiz gerektiğini fark edeceğimiz bir zaman dilimi olabilir. Eğer birinden biz bir cevap bekliyorsak, o beklediğimiz cevabı alma, o cevaptan emin olma, tatmin olma gibi durumlarımız biraz bu hafta sonuna doğru akabilir. Orada sabır gerektiren konular ve durumlar da söz konusu olabilir. Fazla harcamalardan kaçınmamız gerektiğini, işlerin ilk önce bir hale, ya ilk önce elzem olanları halledip sonrasında keyfi harcamalara yönelmekte fayda var diyebiliriz burada. Duygusal olarak bizi kırdığını, üzdüğünü, ani bir şekilde beni böyle salladı, nereden geldiğimi şaşırdım diyen arkadaşlarımız varsa en geç 1,5 aylık süre içerisinde böyle bir sürecin içerisindeyseler bu kişilerden de bir özür babında bir hamle alabilme ihtimalleri yine söz konusudur. Arkalarından çevrilen konuşmalara şahit olabilme, hadi malum olma, hissetme, sezme, önünüze düşme gibi durumlarda artık dediğim gibi buna mahal vermiyoruz. Biz orada kendi irademizi tam manasıyla ortaya koyduğumuz, artık hani benden habersiz bu işler dönülmesin, çevrilmesin. Çünkü ben sonradan öğrenince olmuyor.
Baştan öğrenirsem en azından daha planlı programlı gideriz. Ona göre harcama yaparız. Ona göre hareket ederiz. Ona göre zaman ayırırız. Ona göre plan program yaparız diyeceğiniz ve kendi ağırlığınızı tam manasıyla ortaya koyacağınız bir hafta diyoruz arkadaşlar. Güzel bir hafta olsun.